Evet değerli dostlarım, öncelikle başımız sağ olsun. Kalanlara da Cenab-ı Allah'tan acil şifalıklar diliyorum. Şimdi bana bugünkü gelen çok sorulardan dolayı ben de bizim şirketin avukatı Mert Bey'e e, soruyu sordum. Zorunlu deprem sigortaları, arabaların kaskoları, e, yurt dışından özellikle deprem bölgesinde evi olup da zarar görenler onu aradılar, ne olacak ne edecek diye. Ben de burada e, kamerayı Mert Bey'e doğrultuyorum. Evet Mert'ciğim, sorumuzu biliyorsun aşağı yukarı.
Evet. Şimdi depremden sonra idarenin elbette bir sorumluluğu doğacaktır.
Hı hı.
Biz bunu yani çatı kavramı olarak idarenin hizmet kusuru e, demekteyiz.
Görürüz. Aynen.
Hani bu konuyu da daha sonra hani insanlar acılı acısını yaşadıktan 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 sonra daha kapsamlı bir şekilde değerlendirelim.
Değil mi? Biraz şöyle acılar, evet. Ondan sonra aynen, aynen, aynen. Evet. İnşallah Allah'ın izniyle de bu konuda da sizlere e, gerekli sağlam cevapları vermek için elimizden geleni yapacağız. Yine buradan herkese e, başımız sağ olsun diyorum. Kalanlara da Allah'tan acil şifalıklar dilerim. Hoşça kalın değerli dostlarım.